Evet arkadaşlar, sırada beceri temeli testimiz var. Test 8, 10. Sınıf Matematik Soru Bankası sayfamızda kaçtı? Onu hatırlayalım bir. 136 ile 137. Evet, buradaki soruları birlikte çözmeye çalışalım. İlk sorudan başlıyorum. Öncelikle şu araştırmaya bir bakalım mı? Araştırmamız neymiş? Yapılan araştırmada 1. sınıf öğrencilerin okuma etkinliklerine katılım durumu, grup oyunlarına katılım durumu arasında ilişki. Bakın aslında burada hemen alt tarafı okumadan şu bilgiyi verebilirim. Aslında burada iki kategorili, yani şu bakın sağ tarafta 3. soru var ya, bunun gibi düşünün. Tam iki kategorili bir değişken yok burada. Sadece bir tane var. Yani bu bir tane kendi arasında iki gruba ayrılmış ki nedir? Katılım, okuma etkinliklerine katılım durumu ve grup oyunlarına katılım durumu. Buradaki arasındaki ilişki incelemek için bana ne lazım? Ya hastalık lazım, psikolojik durum lazım, değişik değişik. Yani bu etkenler inceleyebilmek için iki farklı kategori, iki farklı tablo yapmamız lazım. Tamam, bir tanesi satır, bir tanesi sütun olacak. Bir tarafta tek değişken olmaz. Dolayısıyla iki tane farklı grup olmalı. Bunlar da kendi arasında ayrılmalı. Peki bu bilgiler ışığında aşağıdaki ifadeyi okuyalım. Öncelikle şu soru cümlesine bakıyorum. Bu yorumlar, şu verilen bilgi var ya, 1, 2, 3, 4, 5 tane bilgiye göre 5 tane öğrenci yorum yapmış. Kaç tanesi uygun değil? Bakalım mı şimdi? Birinciden başlıyorum. Kişisel bilgilerin bulunmadığı çevrimiçi anket formu. Bu anket formu veri toplama aracıdır, değil mi? Daha sonra okulun tüm birinci sınıfları içerisinden rastgele 50 öğrenci, buna biz örneklem ve evren diyoruz, değil mi? Tamam. Şimdi bakın şu değişkenlerde sıkıntı vardı. Bunu söylemiştim zaten. Verilerin nasıl kaydedileceği mi? Peki buna ait bir bilgimiz var mı? Alt taraftaki şu dördüncü öğrenciyi okuyorum. Buna bakın dijital veri tabanında kaydedilecek. Buna ait verimiz var. Bu yorum doğru. Verilerin kim tarafından toplanacağı, kimler tarafından, değil mi? Peki burada zaten bakın okul rehberlik birimi tarafından adeta paragraf çözüyoruz. Dolayısıyla o zaman bir tanesinin biz burada uygun olmadığını söyleyebiliyoruz. Geçelim bunu. 2. Evet, şimdi çapraz tablomuz var. Neymiş buna bakalım. İşçilerin çalışma yöntemi, yani işbirliği bireysel. Bakın iki tane farklı değişkenimiz var değil mi? Satırda. Şimdi sütunlara bakalım. İşi bitirme durumları, yani bitti bitmedi. Tamam, bu uygun. Bakalım şimdi. Yapılması gereken doğru yorum. Bak biz burada sadece matematiksel veriye ait yorumlar yapabiliyoruz. Oldu mu? Yani kendimiz başka çıkarımlarda burada olmayan bilgilerde yorum yapamam. İşbirliği yapan işçiler, hemen şuradan başlayalım. Bireysel çalışan işçilere göre iş bitirmede daha başarılı, hayır, başarılı, yani başarılı olup olmasını biz ölçmüyoruz. Bitti bitmedi, tamam. Bu yorum doğru değil.
İşbirliği yapan işçilerin %85'i, evet öyle. Bakın bireysel çalışma yapan tercih edenlerin %50'si işi bitirmiştir. Bakın matematiksel veri var. Net konuşuyoruz değil mi? Aşikar. Evet. Dolayısıyla bunun doğru olduğunu söylersem çok net bir şekilde aşağı taraftakileri bilgileri okumama sanırım gerek yoktur. 3. Bakalım şimdi. Şuradan başlayalım. Katılımcılara ne demiş bakalım. Uyumadan önce ne tür içerikler izledikleri, çeşitlerimiz var mı? Bilim kurgu, belgesel, romantik, dizi, sosyal medya falan falan. Tamam. Buna ait son bir hafta içinde uzay temalı rüya görüp görmedikleri. Evet, hayır. Tamam. Bizim araştırmaya uygun bu. Sıkıntı yok. Bakalım. Biz ne istiyoruz? Göreli sıklık tablosu, kümeli sütun grafiğini istiyoruz. Aslında ne var biliyor musunuz? Neye göre? İzlenen medya türüne göre. Medya türlerimiz şu satırda olanlar oldu mu? Biz bunları hop satır ya, biz bunları dikey hale getireceğiz. Göreli sıklık tablosu demek bunları da yüzde olarak hesapla demek. Peki bilim kurgudan başlıyorum ben. 50 tane öğrencimiz var mı? Evet, katılan. Peki bunlardan kaç tanesi tabii yüzde olacaksa o zaman bakın 50'de 38 ise ben kısa yoldan şunu 2 ile çarpsam olur mu? Değil mi? Düzeltiyorum. 38 76 olacak. Hata yapmayalım. Burası kaç olacak efendim? 24. Burası da 50, 50, 50. O zaman ben ne yapayım? Tamamının yüzdesini hesaplamak için 2 ile çarpıyorum. 2 ile çarpıyorum. Oldu mu? 2 ile çarptım. Burası 10. Burası 90 haliyle geri kalanını tamamlayabiliriz. 14'e burası da 86 olacaktır. Bakalım bakalım. Şimdi A'dan başlayalım mı? Hangisinde bilim kurgu bakalım 76. Bu arada bir yerde. Evet olabilir. Hatta A, B'ye bakalım 76 bu arada. Bu arada şunu çizdim diye iyi oldu mu? Şimdi geçelim belgesel %40 olmalı. Evet %40, %40, %40. Şu aşağı tarafa bir E'ye bakalım. Orası da %40'mış. Tamam. Romantik dizi %10. %10 bakın %20 ya. Yani şu arada bir yerde %10. Bakın bu olmadı değil mi? %40 diyor bu. Sıkıntı var burada. Peki geçelim. %10 evet bu da olabiliyor. Buna baktık. Bu %10 değil. A ve C arasında kaldık. Sosyal medya videoları %14 olmalıymış. Peki burası doğru. Burası yanlıştı. %60 diyor. Tamamı sağlayan herhalde bakın A'daki grafiktir. Doğru cevabımız A'dır diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Geçtik dördüncü soruya. Şimdi araştırmamız nedir efendim? Bakalım mı? Hepsini uzatmadan okumaya çalışacağım. Katılımcılardan ne istenmiş? Giydikleri ayakkabı türüne göre spor ayakkabı, bot, sandalet, topuklu ayakkabı ve yüzeylere göre ahşap zemin, seramik zemin, ıslak zemin. Buna göre yürürken düşme korkusu yaşayıp yaşamadı. Evet, hayır, tamam. Araştırma amacı, araştırma sorusu da sıkıntı göremiyoruz. Peki buradaki yüzdesel tablo neymiş? Şu altını çizdiğim cümleler önemli. 1.
Bu araştırma kaç kişi arasında yapılmış? 40 kişi. Bu grafik neyin yüzdesi? Düşme hissi yaşayanların yüzdesel yığılması oldu ama buna göre iki yönlü tablo oluşturmaya çalışalım. Öncelikle ben şu mavi var ya, ahşaba bakalım, oldu mu? Toplamda 40 kişi varsa bunun diyor ki bakın ahşapta spor ayakkabı giyenlerin %25'i, yani 40'ın %25'i demek 4'te 1'i demek değil mi? 4'te 1'i ne kadar efendim? 10. Geri kalan kısmı tamam mı? Yani burası 10 olmalı. Hayır diyenler, bunlar evet diyenler. Hayır diyenler de tabii ki 30 olacakmış. Geçelim buraya. %20'si, yani %20'si demek 5'te 1 demek değil mi? Burası 8 olacakmış. Tamam. %50'si 20 oldu. Şurası kaçmış? %70'i. 40'ın %70'ini herhalde hesaplarız değil mi? Şöyle iki tane sıfırı silersek 7 kere 4 28. Peki. Ahşap zeminde o zaman sırasına göre normal spor, bot, sandalet ve topuklu 18, 20, 28, 18, 20, 28 olacak. Oldu mu? 18, 20, 28 olacak. Bunu sildim. 18, 20, 28. Sıkıntı yok. E'de sıkıntı yok. D'de sıkıntı yok. C'de 18, 20, 28. Bakın C'yi sildim. Yukarısı sanki oluyor herhalde. Değil mi? B oluyor. Şimdi geçelim isterseniz başka birisini araştıralım. Spor ayakkabıya bakalım. Şimdi 40 kişinin %45'i ne kadar efendim? Şurada hesaplayalım. 40 çarpı 45 bölü 100 diyelim. Sıfırlarımız gitsin. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 9. 36 2'ye böldüm. Kaç oldu? Buradan 18. Değil mi? 9 kere 4 36, 18 oldu. Şurada 18 varmış. Oldu mu? Kim bu? Spor ayakkabısı. Spor ayakkabısı da seramik zemin değil mi? Seramik zeminde buna göre bakıyoruz. Oldu. Seramik zeminde ne kadarmış? 18 olacak. Hemen diğerine bakalım. Seramik zeminde bota bakalım. %30, 4 kere 3 12 diyelim mi? Direkt bakın birer tane sıfırı silerek çarpıyorum. Burası ne kadar? %75, 4'te 3'ü demek. Yani ne kadarmış? 30. Buna da bakalım. %80'i 8 kere 4 buradan da 32. Şunlara bakalım. 18, 12, 30, 32. Önce yukarıdan bakıyorum. Ne demiştik? Şuradan az daha yukarı alayım. Seramik zeminde ne demiştik? 18, 12. Bunlar evet diyenler tabii değil mi? 30 ve 32. Evet, bu tamamı doğru. Şu altlara bakalım. 18, 12, 30, 32. Evet bakın D de doğru. Değil mi? Sıkıntı yok. Peki geçelim şuradan. 18, 12, 30. Evet bu yanlış oldu. O zaman ben sadece neye bakıyorum? D ve yukarıda B vardı. Onlara bakacağım. Tamam. Peki bir de ne kaldı? Islak zemin kaldı. Islak zeminde spor ayakkabısından başlayalım. %75, 30 mu?
Tamam. Bot ne kadar? 62,5 dursun. 87,5. %95. Bunları da hesaplayabiliriz. Bakın şöyle hemen nereden hesaplayalım? Önce şuradan bakalım. 40'ın %62,5'u şöyle bölü 100 diyelim, değil mi? Şuna bakın, sıfırı şuraya harcayalım. 625 bu 25'in karesi değil mi? 25'e böldüm 25. 25'e böldüm 4. 4'ler gitti. Buradan ne geldi? 25 mi geldi? Değil mi? 25 geldi. Şurası 25, düzeltiyorum. Tamam. 30'a 25 şeklinde gidecek değil mi? 30'a 25 şeklinde. Evet, D oluyor. Yukarıdan B'ye bakalım. 30, 25, 35, 38. 35. O zaman topuklu ayakkabıya bakalım. Tamam, bu 36 demiş. Diğeri de 38 demiş. Bunun %95'ini bir hesaplayalım bakalım. 40'ın %95'i 95 bölü 100 dedik. Bir sıfırını sildim. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 19, 2'ye 2'ye böldüm. 2 çarpı 19 38 olmalı. O zaman bakın burası olmadı. Geçtik yukarıya. 38 oldu mu efendim? Evet, tamam, bakın doğru imiş. O zaman doğru cevabımız B'dir diyebiliriz. Bu testteki sorularımız bu kadar da. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalalım, oldu.